Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir video daha yapacağım. Gördüğünüz gibi koltuktayım. Burada eşyalar var. Şimdi eski yeni videosu yapacağım. İlk önce telefonla başlayalım. Bu yeni, eski.
Çok iyi yetiştirdik. Tabii Leyla, tabii. Sen onu çok iyi yetiştirdin.
Telefonları yaptım burada eski yeni olarak. Eski yeni.
Onunla ne alakası var? O konuyu ne açıyorsun?
Sıradaki makas. Eski yeni. Eski yeni.
Kendisi demedi mi? Gelsinler.
Dur, eskileri şöyle koyayım.
İstesinler bakalım.
Yenileri de buraya koyayım.
Deriz. Kızı hemen
Şimdi fotoğraf makinelerinde sıra. Bunda üç tane içerik var. Şöyle. Bu ikisi eski. Bunu da bir önceki videomda çekmiştim. Bu da yeni olan. Ama bu ikisi de hala çalışıyor. Bu filmle çalışıyor. Şimdi şuradan açıyorum. Şu arkası açılıyor. Burası filmle çalışıyor.
Bir merdiven böyle yangın çıkışı gibi bir şey.
Şunu şöyle koyayım. Bu da aslında bu da çalışıyor. Bunda da bir sürü fotoğrafımız var.
Kimseyi uyandırmadan
Şu kapağı bozuk ama. Şuraya pili koyunca çalışıyor.
tarafına giriş var. O kapıdan gireceksin.
Bunu da bunu da buraya koydum. Şimdi eski kalem kutum. Şöyle. <laughs> Berbat halde. Bakın şuradan da zaten yırtılmış. Şuradan da zaten yırtılmış. Şu anlık ayırdım hepsini. İlk önce eskileri size göstereyim. Eskiler burada gördüğünüz gibi. Bunları bir kere şuraya koyayım.
Oğlum neredesiniz iki saattir ya?
Şuraya koyuyorum arkadaşlar.
Ya ben de yarım saattir yukarıda arıyorum. Bekle dedim. Arkamı bir döndüm yok.
Şimdi yenileri getiriyorum.
Sürmüş gitmiş. Ya neyse.
Fotoğraf makineleri üç tane olduğu için böyle koydum. Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Başka videoları başka videolarımı izleyin.
Getirir tabii. Niye getirmesin? Ayşemciğim hadi. Bir ekmek getir. Bir de bana bir tabak yaparsan çok sevinirim.
Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.